Evet arkadaşlar, bugün yeni gelen güncelleme ile ben Ferrari aldım arkadaşlar. Ağaç ev aldım. Şimdi tek hedefim çarpışan araba. O da 400 istiyor. Çok kolay yapılıyor arkadaşlar. Ne çok kolay. Çok kolay yapılıyor. Elanur şunu neden buraya koydun? Ben de yere geçmem gerekiyor. Buraya geliyorsun. Burayı takıyorsun ya. Heh, tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sen bir şeyler mi buldu?
Eymen koş koş.
Hı? Ne oldu? Dur. Arkadaşlar.
Bulutlara bak.
Oha. Bunu ne yaşanacağını biliyorum.
Deprem.
Hayır. Evet. Ya bunlar ta buraya gelip tsunami gibi gelecek.
Oo evet.
Ama tsunami değil.
Kesin yağmur yağacak. Yağmazsa
Bakıyoruz Elan yağmıyor.
Hı.
Kendine mal demek. Arkadaşlar. Çok az kaldı.
Ben neden yerde oturuyorum?
Ne? Elanur her şeyi satın alıyorum. Bugünkü videomuzda bir sürü şeyler satın alıp evet.
Çekiyor musun?
Değil mi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bayağı şey alacağız bunlarla. Her şeyi almayız da alacağım şeyler ağaç ev, Ferrari var.
Ay ben robot.
Ağaç evim de var.
Bir dakika.
Sonra arkadaşlar şeyim de var. Neydi? Başka bir şeyim var mıydı Elanur? Yoktu.
Yok.
Yoktu. Tamam. Ama değerli şeylerimiz var.
Ben girmiyorum.
Onlarla idare ederim.
Sen hangi yerde basın?
Bakayım. İnternete bağlıyım. <laughs> Neyse.
Hemen şuraya
İnternete bağlıyım ya. <laughs> İnternete bağlıyım.
Yok hemen girmiyor.
Bir şey olmaz. Yarın deneriz.
Allah'ım inşallah girer.
Ve aldım.
Amin. Amin de lan.
Amin. <laughs> Sahipsin, sahipsin. Bunlara sahip değiliz.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım.
Nerede Executor?
Arkadaşlar.
Executor.
Elem. Arkadaş.
Kör. Ay, kör diyorum. Sar.
Lan adamın şeyine bir baksana. Lan adamın şeyine bak.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Dur uçayım.
Kıştan cat the sofa the boy. Bitti bitti.
Lan adamın şeyine bak.
Bitti. Bitti.
Lan oyunda hacker var.
Ay Eymen.
Yürüyemiyor.
Bizim internetimizde bir şey var.
Lan oyunda yürüyemiyor. Evet bir şey var. Az önce zıpladığımda hiçbir şey yok. Bak. Sıkıntı var. Bak adamı görmedin mi? Adam böyle.
Hı hı.
Bu oyunumuzu bozan kişi var. Bak, uçuyorum, beni görünmez bir yere atıyor. Neyse.
Editör yazmayı unuttum. Yok Eymen girmiyor değil.
Arkadaşlar yeni arabalarımı göstermeliyim size. Ferrari dur.
Eymen.
Bunda değil.
Neden ben?
Bu var arkadaşlar Ferrari.
Hah.
Sonra bu var. Bu yok. Bu VIP. Paralı. Bunu deneyelim. Bunu aldım. Şimdi. Ben çarpışan arabayı deniyorum he. Çarpışan araba deniyorum. Şimdi bunu yok ediyoruz.
Keşke silmeseydim.
Sildin ama ben sana dedim.
İnternet gidip gidip duruyor ya.
Arkadaşlar Ferrari'mi görüyorsunuz değil mi?
İnternetin yanındayım.
Zenginim ben. Arkadaşlar zenginim ben. Zengin. Şu ağaç ev de benim. Göstereyim size. Dur hemen ışınlanayım. Bakın. Ağaç ev benim. Benim tipim. Tipi, ay, tipi. Ve benim adım. Arkadaşlar evin içi çok güzel.
Ay Eymen pişman oldum.
Ne pişman oldun ya? İndirmeseydin.
Yok. Ben bunu sileceğim. Gerçeğini yükleyeceğim.
Gerçekten hesabını yerinden kur. Yani bıktım ama hesap kurmandan. 17 hesabın oluyor.
<laughs>
Benim daha çok hesabım oluyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar değil tabii.
Yuh Eymen bu kadar mı?
Duvar. Hayır değil. Duvar open'a gireceğiz. Başka bir oyun.
Bu da girmiyor.
Duvar open'a giriyoruz arkadaşlar.
Allah'ım sen bana sabır.
Hem de parkuru. Duvar hop parkuruna giriyoruz. Ben bununla çok iyiyimdir. Çok iyi duvar hop yaparım. Duvar şey Arkadaşlar mesela bunu çok kolay yapmışlar.
Ay Eymen böyle şey olacak.
Ya Ela <laughs> anlamadım.
Girmiyor.
Roblox için alınır mı?
Ne alaka, Roblox için demiyorum. İnternet yok.
İnternet yok yani, çaldılar interneti.
Ay.
Elanur zil çaldı. Teneffüs çaldı. Zili çaldılar. Hırsız çaldı zili. Espri. Tekerlek. Şimdi arkadaşlar, siz bunu yapamazsınız arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi. Adamın kılıcı var. Bitirmiş oyunu. Dur, ben buradan yapabilir miyim? Tam deniyor ama yok, yapamam ben. Yapmayı deneyeceğim. Yapamıyorum <laughs> bir kadar. Ama bana troll yaparsalar yaparım.
Biliyorsun.
Gubi. Arkadaşlar. Kaç saniye geçmiş? Ulan daha yeni kurdum, 7 dakika geçmiş. Çok hızlı. Yaz tatilinde olduğumuz için.
Benim Roblox gitti.
Senin Roblox bitti ya.
Arkadaşlar, benim Roblox'um gitti.
Ay, çok üzgün ya Elan.
Yükleyemiyorum da.
İnternetini çekiyor. İnternete sor. Bana sorma. Ya troll varmış. Şeyi iyi. Sen istersen bana. Ben böyle oyunlarda çok iyidir.
Eymen.
<laughs> Ne lan, ne yapıyorsun?
Apple benim tabii.
Aynen.
Hemen ben yüklemiyorum.
Oraya gözükmüyor ki orası.
Bu ne lan diyor?
Oynayacağız ya bugün.
Bak, bu oyuna bile girmiyor ya.
Ben sıfır çekiyor. Senin internet sıkıntısında bir şey mi var? Yani bazı VPN'lerde bazı ülkeye bağlanınca şey kötü çekiyor.
Benim düne kadar VPN'im açıktı.
Oha lan. <laughs> Patlar.
Yemin ederim. Bugün bir açıldı, bir kapandı. Yani bir kapandı, bir açıldı.
Ya buraya geçsem, troll yerlere geçsem çok kolay olur.
Tamam, geçiyorum. Yok.
Help me.
Odada. Odada. Odada diyorum.
Thank you. Arkadaşlar adamla İngilizce konuştuk. Bugün kaç video atalım?
Minecraft'ta 3 falan.
2 bence. Buraya geçince adamlar
Ama biraz uzun uzun olsun ya.
uzun yapamıyorum.
Benim
Sadece 14 dakikalık yapıyorum.
Tamam işte.
Başka yapamıyorum.
Ama nasıl bekliyor musun beni?
Ya şu an şey yapıyorum.
Eymen, ben düzgünü nasıl oluşturacaktım? Tek oyuncu. Yeni dünya oluştur.
<laughs>
Nasıl?
Bana yapamadı troll.
Oğlum.
Ha, oluşturma. Ben de geleceğim.
Nasıl oluşturdum?
Hayatta kalmada mı oluşturdun?
Galiba.
Çerez. Çok kolay.
Biz en son Squid Game yapmaya çalışıyorduk da yapamadık. Vazgeçtik her şeyden. Hayır, hayatta kalma.
Banu'nun sesi geliyor. Duyuyor musun? Galiba buraya geliyor. <gasps> Ya düşüyordum. Yanlışlıkla geri. Bu parkuru bitirebilirim. Arkadaşlar 3 dakikamız kaldı. 3 dakika, 2 dakikada ben bu parkuru bitirebilir miyim? Abi ben bu parkuru oynamıştım arkadaşlar. Bu parkuru oynamıştım ben. Yaptık. Bitirmeyi düşünüyorum. Bitireceğim.
Bilenler var.
Çok az kaldı arkadaşlar sadece biz. 2 dakika.
Yemem ben kendimi öldürmek istiyorum.
Ay. Ama yüksek bir yerden atla.
Hı. Baksana what?
Atla orada rahat ölürsün.
Ölmedim.
Ela ölmezsen kendimi burada.
Ölmedim.
Ne? Nasıl ölmedin?
Yok. Baksana.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı ama devamı 2 dakika sonra geliyor. Yani şimdi.